Selam millet, ben Alp Comrade. Amanda the Adventurer'a tekrardan hoş geldiniz. Bu videoyu <laughs> çok kısıtlı bir süre içinde çekip editlemem, kapak fotoğrafını hazırlamam ve yayınlamam lazım. Saat şu an 6, yok ne 6'sı lan 16, yani 4. Bu videoyu saat 5'e <laughs> hazır etmem lazım. Zamanla yarışacağım. Yeni oyun diyeceğim çünkü kasanın şifresini bulmuştuk hatırlarsanız. Kasanın şifresini girmek istiyorum. Sanırsam 286 idi. Sanırsam. Kasanın şifresini bulduktan sonra kasa yok oldu. Bu arada şu <laughs> topluluk sekmesine şu postu attıktan sonra da elektrikler kesildi. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Hadi lütfen yanlış hatırlıyor olmayayım. 286 olsun. Aa, 268'dir belki. 826 olabilir mi? Evet. İşte bu. Burada durdurma butonu var. Yani zamanla yarıştığım için videoyu çekmeden önce baktım birazcık. Hızlıca hızlıca hızlıca. Tamam. Artık durdurabiliyorum. Güzel. Mutfak sahnesi. Dın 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 dın.
Hi, I'm Amanda.
Merhaba, ben Amanda.
And I'm Wooly.
Today we're going to make an apple pie.
My favorite is peach pie.
Güzel. Şurada olması lazım. Heh. Peach Pie dedi ya, oradan geldi aklıma. Burada da bir tane küçük bir şeftali varmış. Bununla da gizli bir şey yapılıyor da dur. Şunu şuraya bırakayım şimdi, oyunu bozarım ben. Benim geçme ilerleme tuşum nereye gitti acaba?
What's your favorite kind of pie?
Neyse, sıkıntı değil.
That sounds delicious. Today we're going to make an apple pie. First, we need to cut the apples.
Evet.
Do you know what we can use to cut the apples?
İnan bilmiyorum. Bıçak.
Good job!
Heh bak, durdur. Fırına. Yakacağım, evi yakacağım. Heh, işe yaradı bak. <laughs> Oğlum niye bilmiyorum, çok komiğime gidiyor lan bu. Şeyde de izlemiştim, başka birinin videosunda da izlemiştim. Şimdi ilk önce şeftali pasta yapmak istiyorum. Pastalı pasta. Hayır, şeftali pasta.
Isıtmadım ama. Heh. O turta değil. Bakalım neymiş. İzlemedim bu arada turuncu kaseti hiç.
Where's the birthday girl?
Usually my mom holds my treat money.
Aa.
Well, I'll help you.
Come on, Lauren, we have a special surprise for you.
We're on an adventure.
Okay, here's what I have.
Lauren.
You have
Who's ready for ice cream and cake?
She's busy with her best friend.
<laughs> Bu dayı kim lan?
Is that show on 24/7?
It's like she didn't even hear me.
Maybe we need to talk about some new TV rules. You know what, hold on. Let me try. I wanna capture the big surprise on video. <laughs> Lauren, honey, we got cake and ice cream. We got your favorite, mint chocolate chip.
Come on, baby, we can watch Amanda another time.
It's so much fun to
Aha.
Lauren?
buy your own treat.
Everything okay?
Aha kaçmış Lauren kaçmış.
Lauren?
Mmm, I love mint chocolate chip.
Lauren?
Arkada mı yürüyordu orada, bir şey gördüm arkada. Lauren kaçmış vallahi dayıcım. Neyse sıkıntı değil. Sonra buluruz Lauren'ı da. Lan düşme. Etli börek. Etli börek. Patates, mantar ve et. Mantarın yerini biliyorum. Eti çok iğrenç bir şekilde buluyorum. Nasıl bulunacağını öğren. Dediğim gibi zamanla yarışıyorum. Fare. Heh geldi. Hıy. Mantarın yerini zaten biliyorum. Geçen bölümde bunu elime alıp korkmuştum. Patateste yanlış hatırlamıyorsam ay simgesi. Evet. Heh. Büyü büyü büyü. Harika. Kaç dakika? 525 derece 50 dakika. Harika. Harika. Kemirgen geri dönüşümü. Ay. Mahallende.
Hi there, I'm Amanda.
Aha.
And I'm Wooly.
Bir dakika, bu iş normal değil. Tamam, bunu söylemek için durdurmuşum. Geri dönebiliriz.
We Amanda, maybe some of our friends can come back to the neighborhood?
That's great! I like that there are so many friends in my neighborhood.
Evet.
Today, I want to send something special to my friend.
Bunlar mı senin arkadaşların? Hı hı.
First, I need to go to the store to buy them a card. Do you know where the store is?
Bu ama ben buna gitmek istedim.
I don't need to go there right now.
Kasaba gidelim o zaman.
Do you think this is funny?
Çok. Neyse tamam gidelim.
Good job! Let's go to the store. Let's pick out a card. My friend... Something bad happened.
Ne oldu lan?
What kind of card should I send them?
Bu.
That's not the right card.
Bu.
I don't think we want this.
Wooly.
I think Amanda is confused. <laughs>
Ne yaşanıyor şu an?
Shh, here's a secret. It's my birthday.
Ha.
Maybe we can help her out.
Are you sure that's right? I don't...
Evet.
It looks like it. I bet your friend is really going to love this card.
My friend is...
Arkadaşından.
My friend is having a birthday! I want to get my friend a special treat.
Evet.
Where can I buy a treat for my friend? Oh, I know! Let's get them some nice candy. Do you know where the candy store is?
Şeker alalım. Hadi burada evet.
Great! Why did you do that?
Ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım.
Now I can't find the candy store. I don't know where to go. Can you help me?
Ağzımı açmadım. Hiçbir şey yapmadım. Şuraya git.
Don't do that!
Neyi yapmayayım? Buraya git.
Don't want to go there.
Tamam şuraya git.
I said I don't want to go in there!
Ya sapık mısın? Nereye gideceğim başka? Şuraya git.
No! Why is this happening?
Tamam.
No! Why can't I stop it?
Ne bağırıyorsun be? Tamam durdurdum. <laughs> Sen durduramıyorsan ben durdururum. Allah Allah bir şey yok değil mi? Senden çok korkuyorum. Devam et.
This isn't the candy store.
There is nothing here that I want.
Maybe you can take us someplace else?
I want to get my friend a special treat.
Kuzu eti.
Let me out of here!
Oh, Amanda, that's a nice birthday card.
Lan ne haber?
Do you want to give it to your friend now?
Will you address the card?
Bana bakma.
Who should I send this to?
Wooly. Riley yazsam?
I don't think it's their birthday.
Wooly yazayım o zaman.
Oh, Wooly, it's your birthday!
Aha! <laughs> Ağzıma sıcak birazdan. Oo. Bu ne?
Nerede? Denedik mi? Gittik. Beni sen aldın. Teşekkür ederim. Bu ne? Nerede? Denedik mi? Gittik. Ne yapıyorum şu anda? Bir dakika. İlginç bir şey yapmam lazım ama ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Tekrar izlemenin faydası olur mu? He, olur bence. Ya olmazmış gibi geliyor ama. Ulan yanlış yere.
I don't need to go there right now. Good job! That's not the right car. I don't think we want this.
Go ahead and pick a card, friend.
Tamam be.
Are you sure that's... Great! Look! Don't do that! I don't want to... No!
Lan ne kasapmış arkadaş. Psikolojisini bozdu kızın. Ana. Al, sosis.
I want to get my friend a special treat. Let me out of here!
Bir bok anladıysam. Tamam bak, şekerci tamamen yanmış. Diğerleri birazcık duruyor. Demek ki bu üçünü boyayacağım değil mi? Woolly.
Oh, Wooly, it's your...
Umarım. Hiç sanmıyorum. Ben bunu yaptım zaten. Denedik mi? Gittik. Nerede? İnan bilmiyorum. Beni sen aldın. Ne yapıyoruz oğlum şu an? Boya onu da boya. Allah kahretsin. İlk buraya. Sonra buraya. Ama hepsini denedim ki ben. Oo! Nerede? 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 İnan bilmiyorum. Heh. Oha! Bu mektupçu ta... Aa, ne bu? Nerede? Bilmiyorum.
Tamam, bu et, bu şeker, bu mektup. 7/24 açık olan bir dükkan. Dükkan. Guts. Guts yazarak kilidi aç diyor. Şunu mu? Yok, bu da sayıları istiyor. Guts. Yok. Anahtarlı kilit bu mu? Sanırım bu. G, G, U var şurada. T burada. S nerede? S de burada. Boya kalemi kesici. Bu ne? Bilmiyorum. Makas var burada. Bu makasla ne yapacaktım? Ama yok. Aa, şuradaki bebeği keseceğim. Neredeki bebeği keseceğim? <laughs> Neredeki bebeği keseceğim? Tamam. Hiç sıkıntı değil. Ne yazıyor orada? Aile de nedir? Aile ne demektir? Bakalım ne demekmiş. Yuppie.
Hi, friends.
Selam dostlar.
I'm Amanda.
And I'm Wooly. Bah.
Be.
Wooly just made an animal sound. He said bah because he is a sheep.
Evet.
Can you make a sound like a sheep?
Evet.
That's great!
Ne korkuyorsun oğlum?
You sound just like Wooly. <laughs>
<laughs> Wow, yeah. You sound just like me.
What? Oo yo. Bakmayacağım oraya. Niye bakmıyorsam?
At a petting zoo. There are lots of animals here to pet and play with. It's fun to spend time with animals.
Evet.
They are very different from people. They look different and they don't talk like people.
Amanda, I'm an animal, and I...
Animals don't talk, silly. Look at these signs.
<laughs>
Let's make sounds like the animals on the signs.
Evet.
Are you ready?
Hazırım.
A goat says, meh, meh. A chicken says, A pig says, oink.
Oo!
Fun! Animals make funny sounds.
Haklısın.
Do you have a family? Animals have families too. Let's go see one of the animal families.
Bir an...
I want to see the chickens. Can you show me where the chickens are?
Tavuklar şuradalar.
Great! Let's go see those silly chickens.
Lütfen aileme zarar verme.
What a cute fib.
Having a family is nice. I see a mommy chicken and baby chickens, and I see a daddy chicken.
Baba tavuk nasıl oluyor lan?
Look at the chickens. Do you know what the daddy is called?
Horoz mu yoksa? Yani kak.
The daddy is called a rooster. The mommy is a hen, and the babies are chicks.
Rooster da olur.
Some mommies eat their babies.
Aa!
Yum, yum.
Öyle bir şey yapmıyorlar lan, yalan.
Okay, let's go see some more animal families.
Yapıyorlar mı öyle bir şey? Hiç görmedim, tanık olmadım köyde.
Where should we go next?
Nereye gidelim biliyor musunuz?
I think it's time to visit the sheep.
Ahırın içine gidelim. Ahır nefes alıyor.
Can you tell me where we can find the sheep?
Şurada bulabiliriz bence koyunları.
Okay, let's go!
Özür dilerim Wooly.
Look at the nice sheep family.
Aa, Wooly nerede?
All the sheep are right where they belong.
<laughs> Ne oluyor lan? Ne var? Nedir bu? Evet. Devam edelim. Aa, kedi.
Hi, little kitten. Where is your family? It looks like this kitten is all by herself.
Ne olmuş ya kedinin ailesine?
How do you think she feels?
Üzgün hisseder.
She must be so scared.
Korkmuş da olabilir. Korkak.
There's nobody to love her.
Yalnız.
This kitten is alone.
A ve I.
There's no one to help her. Will you help the lonely kitten?
Ne yapıyorsun oğlum kediye? Evet. Ne bakıyorsun lan? Gülümsüyor musun bir de? Görüntü iyice bozuluyor. Tamam. Evet. <laughs> Sen ne yapacağım? Şu makas alıp seni kıracağım. Oyuncak bebek nereye gitti ya? Oğlum. Benim Benim aklım oyuncak bebekte kaldı oğlum. O çok korkunç bir şeydi. Her türlü yağmurlu. Fırtınalı hatta direkt. Fırtına yani. Bu ne? Durdurma butonu. Yağmurluyken ne yapacağım lan? Durdurma butonu orada. Yağmurluyken durduracağım. Niye? Ya saçma sapan fırtınalıyken yok, hortum varken mi durduracağım? Ne yapacağım? Hortum varken durdurayım. Hortum uyarısı yapıldı mı ki hiç? Hayda. Yalnız.
This kitten is alone. There is no one.
Yardım etmeyeceğim KEDİYE.
Will you please help the lonely kitten?
Hayır, yardım etmeyeceğim KEDİYE.
Won't you help the lonely kitten?
Hayır, yardım etmeyeceğim KEDİYE.
Oh my God, what are you doing? Stop that!
Won't you help the lonely kitten? Won't you help the lonely kitten?
Ne yapıyorsun oğlum? Koyuna bak arkadaki. Ah! Do! Ne oluyor şu an? Özür dilerim. Abi bebekçik geri gelmiş oraya. Makas da orada. Oh yo. Oh yo. Özür dilerim. Lütfen özrümü kabul et. Tamam. Özür dilerim. <laughs> Hala özür dilerim.
Everything we
Ne yapacağım biliyor musunuz? Videoyu şu an burada durduracağım çünkü zamana karşı yarışıyorum demiştim ya. Son 20 dakika. Bu 20 dakika içerisinde bu videoyu görmezseniz zamana karşı yarışımı kaybetmiş olacağım. Kaybettim. <laughs> Neyse o zaman ne diyelim? Yine VHS kasetlerinin olduğu, yine hayvanat bahçelerinin olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.